Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. yedi kere yirmi yüz kırk, yedi kere iki on dört, yüz elli dört yapıyor. Başka xy burada var. Buradan da eksi on dört geliyor. yüz kırk. Demek ki yüz kırk xy. Eksi yirmi iki y, eksi yirmi ikisini yazıyorum. yedi kere on yetmiş, yedi kere dört yirmi sekiz, doksan sekiz, eksi doksan sekiz, doksan, yirmi daha eksi yüz on, iki sekiz daha eksi on, eksi yüz yirmi. O halde eksi yüz yirmi y. yüz kırk xy eksi yüz yirmi y. on üç. Buradan da x y'lerden altmış altı tane geliyor. Artı altmış altı. Toplarsak yetmiş dokuz. yetmiş dokuz x y. yedi kere on yetmiş, yedi kere üç yirmi bir, doksan bir, eksi doksan bir, artı yirmi iki, eksi doksan artı yirmi eksi yetmiş, ikiden bir çıkartırsak artı bir, eksi altmış dokuz. O halde eksi altmış dokuz y. yetmiş dokuz x y eksi altmış dokuz y. yedi kere yirmi yüz kırk, yedi kere iki on dört, yüz elli dört, yedi kere yirmi yüz kırk, yedi kere dört yirmi sekiz, eksi yüz altmış sekiz. Buradan da eksi sekiz geliyor A B'ler için. Artı yüz, eksi yüz gitti. elliden altmış çıkarttık, eksi on. dörtten sekiz çıkarttık, eksi dört, sekiz daha çıkarttık, eksi on iki, eksi yirmi iki yapar. Eksi yirmi iki A B. A'lara bakalım. Eksi yirmi iki geliyor. Eksi yirmi dört buradan. Artı sekiz de buradan. Burası eksi kırk altı, artı sekiz daha, eksi otuz sekiz. O halde eksi otuz sekiz A, eksi yirmi iki A B, eksi otuz sekiz A. dört kere otuz, yüz yirmi, dört kere iki, sekiz, yüz yirmi sekiz. Burada da A B var. Eksilerin çarpımı artı olacak. iki kere yetmiş, yüz kırk, iki kere üç, altı, yüz kırk altı. Eksi sekiz de buradan geliyor. yüz, yüz daha iki yüz, yirmi, kırk daha altmış, artı sekiz, eksi sekiz gitti. Buradan da altı geldi. iki yüz altmış altı. iki yüz altmış altı A B. otuz iki kere on, üç yüz yirmi, iki kere otuz iki, altmış dört, üç yüz seksen dört. Tabii eksi olduğunu unutmayalım. Buradan da eksi gelecek. yetmiş üçte ikiyi çarparsak eksi yüz kırk altı. üç yüz, yüz daha dört yüz, Tabii eksi. Eksi seksen, eksi kırk, eksi yüz yirmi, dört altı daha on, eksi on. Burası eksi beş yüz yirmi, onu da eklersek eksi beş yüz otuz. Şimdi B'lere bakalım. otuz iki ile on beşi çarpacağız. otuz iki kere on, üç yüz yirmi, beş kere otuz iki, yüz altmış. dört yüz seksen geliyor buradan. Buradan eksi yetmiş üç. Buradan da artı on bir. dört yüzü aldım. Bunu kullandık. seksenden yetmiş çıkardım. on. on da buradan geldi yirmi. Bunları da kullandık. Eksi üç artı bir. Eksi iki. Burası on sekiz. Demek ki dört yüz on sekiz B de buradan geliyor. iki yüz altmış altı A B eksi beş yüz otuz artı dört yüz on sekiz B.